Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Brawl Stars videosu ile birlikte sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere sezon bitti ve sezondan şimdi 850 yıldız puanımızı aldık. Gördüğünüz gibi 10.000 yıldız puanımız oldu. Şuradan hemen ödülleri alalım. Dükkanda karanlık Mecha Crow varsa bugün onu alacağız. İnşallah, inşallah vardır. Hadi abi. Hayır ya, Bo var. Yok, Bo'ya ben Crow alacağım arkadaşlar. Crow'u tercih ediyorum. Burada oranlarımız falan var. Gördüğünüz üzere bugün şey yapacağız. Bugün ne yapacağız? Bugün Tara'yı 25 rütbe yaptım ve Tara'yı sıralamaya soktum. Tabi açılırsa oyun göstereceğim. 256.yız sezonda. Gördüğünüz gibi 200. arkadaş 700 kupa. Yani bir kupa kastığım anda direkt kaçıncılığa atıyor beni. Bir kupa kastığımda bile 125.ye kadar çıkabiliyorum. O yüzden bugün Tara oynayacağız. İnşallah. Daha önce hiç bir maç bile girmedim. İnşallah internet güzeldir. İnternet iyidir. Güzel bir sonuç çıkarabiliriz bu videoda. Evet. Tara'yı da bu arada sezon bitmeden dün akşam 750 kupa yani 25 rütbe yaptım. Evet. Maçımızı buldu. Giriyoruz. İnternet fena değil. İdare eder. Tam 2 yükle başladık. Çok iyi. Şöyle. Seninle bir team alalım. Bu arada yeni rozet geldi. Bu rozeti söyleyeyim. Bu rozeti tüm dünya şampiyonunu izleyen herkese verildi. Yani dünya şampiyonunu siz de izlediyseniz size de vermiştir. Bu arada 2 yük dedik. 4 yükle başladık. Şuna bir team olalım. Şöyle yapsam. Bu kupalarda çok fazla team var. Team olmanız gerekiyor. Çoğunluklu maçlarda team oluyor herkes. Ya böyle maçlarda team olmanız garanti yani. Team olmazsanız burada ölüyorsunuz. Mesela 5'in ilk 5'e kaldık. Ben şu an sıralamada 100, en az 125.liğe girdim. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Şu an pusalım burada. Yani pusmanız gerekiyor ilk başlarda. Su alan daraldıkça çıkmanız lazım. Allah! Ya. Team, team, team. Ya sıkma bana. Sıkma bana. Allah Allah! Öldük.
Korktum. Çok korktum. Artı bir kupa. Fena değil. Fena değil. Şu an 125.yiz. Boş yere bakmayacağım. Şöyle görevlerimiz gelmiş. Tamam. Tara'ya girdik. Bir turda şu görevleri yapalım. Ve klanım konuşamıyorum bugün. Klan kurdum. Adı da Golden diye bir klan işte. Yani siz de gelebilirsiniz. Göstereceğim zaten bu maçtan sonra. Evet, AFK'mız var. Müthiş. Ha, değilmiş. Tamam, çok iyi. Allah! Bugün çok hata yapıyorum. Allah. Öldük. Tamam. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Maçı alırız. Karşıda bizim gibi bir Mortis olmadığı için bu maçı yüksek ihtimalle alacağız. Çaktırmayın. Oto basıyorum. Şöyle. Şöyle fake. Tamam. Allah. Orada bir şey yapamadım. Vuramadım. Tamam. Maçımız güzel gidiyor. Karşıdaki B'nin skin'i çok iyi. Baba bak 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 bak. Bu arada bu videoyu büyük ihtimalle bugün atacağım. Yani çektiğim gün atacağım. Bu videoyu ben bugün günlerden ne? Cuma. Heh. Cuma günü çekiyorum. Cuma günü atacağım. Cuma günü yok, bugün pazartesi. İyice kafam gitti. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Yani sonraki gün bir yere gideceğim için bu hafta video gelemeyebilir. Yani bir yere gideceğim dediğim uzak bir yer. Bayağı uzak. Yani bir günlük yol. O yüzden video gelemeyebilir. Tamam, ultisini de harcadı. Yani video gelmezse kusura bakmayın. Onu söyleyeyim dedim. Tamam, bu arkadaşımızı aldık aradan. Siz bir hızlanın. Sen böl. Sal bana, sal bana, sal bana. Bak bak bak. AFK taklidi yapıyor. Bana işler mi? Bakın, kaleyi boş görürseniz ortasına atmayın abi. Duvara atın. Duvara doğru. Duvara doğru atarsanız. Allah. Hızlanma yok mu? Al hızlan. Tamam. 55 can. Şöyle fake. Öl artık. Allah. Tamam, yendik. Bu maçımızı yendik. Can doldurma görevimiz falan da vardı.
Onları da yapmışızdır. İstekler geliyor. Klanımı göstereyim. G'si büyük Golden. Siz de aratıp bulabilirsiniz. Şu anda 4 kişiyiz. Daha çok kişi değiliz. Yeni kurdum sayılır. Hemen giren bir maçta. Evet, dediğim gibi. Bir sonraki videoda karanlık Mecha Crow değil mi? Evet. Bugün kafam hiç basmıyor. Evet, gol atacaklar galiba. Ah! Helal be. Ultinin. Tamam. Attırmadık. Adam kafayı yedi. Evet, araba efekti. Müthiş. Tamam. Karşının Mortis'i çok kötü. Max bile değil. Yani o yüzden rahat alacağız bu maçı. Öyle düşünüyorum. El Primo'ya doğru attım. Ota basıyorum. Çaktırmayın. Şu Bull'un kalkanı çok fazla. Bu arada 3800 mü? 3300 mü ne altınım var. Biraz sonra size maxlanmayan karakterlerimi göstereceğim. Bütün karakterlerim max şu anda. Hangi karakteri maxlayayım onu söyleyin. Bu arada gol attık. 3000 gösteririm ya. Bir sonraki maç bitince işte. Olmadı. Sıkıntı yok. Bizim Gale ne yapıyor? Eray. Evet. Bull geliyor. Bull vs Max. Uy, dıttır. Gol yedik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alırız bu maçı. Adamların sadece Bull'ları iyi. Yapma Gale, yapma, yapma bak böyle şeyler. Abi o trambolini koyma ya. Zıplıyorsunuz. Yoldan çıkıyorsunuz. Olmadı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tara ile bir maç daha girmek istiyorum hemen şuradan. Ne göstereceğim? 3455 altınım var. Şuradan maxlanan karakterler. Şu 7 seviyelerden hangisini maxlayayım? Siz söyleyin. Colt var. Bu arada Korsan Colt var. Bir dakika Aras. Şimdi olmaz. Tamam. Rahatsız etmeye aldık. Colt var. Bull var. Tick var. El Primo. Barley. Barley'de bu skin var. Rosa var. Piper var. Frank var. Bibi var. Sandy var. Bir de Gale var. Hangisini maxlayayım? Siz söyleyin. Yorumlarda belirtin. Gelen bütün yorumları okuyorum bu arada. Siz de yorumlarınıza kalp atıyorum. Bu arada videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Şu anda 27 aboneyiz. Büyük ihtimalle çok az. Yani bayağı az.
Şu anlık çünkü çok video yok kanalda. Abone olursanız sevinirim. Ya, videoları paylaşırsanız. Evet, maçımızı buluyor. Bu son maçımız olsun. Bu maçtan sonra da videoyu bitirelim. Dediğim gibi seyahate çıkacağım. O yüzden video gelemeyebilir. Allah. Hiç sevmiyorum var ya. Allah. -9. Oh. Allah'ım ya Rabbim. Bir maç daha gireceğim. Hadi. Şu B'lerden nefret ediyorum. Şu ikinci aksesuar çok iyi bu arada. B'nin. Yeni gelen. Bayağı OP bir şey. Baldan ceketi alıyorlar. Yanına da şey alıyorlar. Neydi onun adı? İşte o ikinci aksesuarı alıyorlar. Öf, gerisi zaten. Baksanıza B kaynıyor yani yüksek kupalar. Full. Baldan ceket artı şey. İkinci aksesuar yani, başka bir şey yok. Tamam, El Primo öldü. Bana atma, bana atma. B B B. Oha be, oha be kankam. Bana salaydım be. Şurada B mi var? Ha, pardon. Takım olalım. Takım lazım. Tamam, seninle de takım olalım. Bak şurada duralım. Soldan girdik, sağda pusun. Evet. Burada pusuyoruz. Şu an 8 kişi var. Ölürsek eksi 8 yiyeceğiz büyük ihtimalle. Eksi 7 veya 8. Hadi bakalım. Evet. Şurada köşede pusalım. Köşede. Her zaman köşede. Evet. Bir aksesuar bassam mı? Şöyle bir bastım aksesuar bir tane. Of, Nita. Hayır. Bu bizim takımdan değildi değil mi? Ben niye çıktım ki? Beni şimdi ortadan kaldıracak bunlar. Hii, bana sıkıyor. Hayır. Hayır. Bu ne abi? Kaç ve kaç atıyorum ya. Ayıp diye bir şey var ya. Ya üf, bir şey demiyorum ya. Tamam, son bir de savaş topu girelim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Ya bir kazançla bitirmek istiyorum videoyu ya. Mortis gelmesin. Allah aşkına Mortis gelmesin. Dani 06. O bu bana gelmişti daha önce. Galiba. Hesaplaşmada kasarken. Oha. Bu Colt'un ikinci aksesuarı bayağı iyi. Bayağı iyi.
Benim hatam. Benim hatam. Çok çok kötü oynuyorum ya videoda. Videoda olunca aşırı kötü oynuyorum yani. Videoda olmayınca bayağı rahat kastım. Videoda değilken. Tam kestik onu. Kestik, at artık. Tamam. Dani 06. Evet ya, hatırlıyorum ben bunu. Hop, Max'imizi aldık şuradan. Ya hak. Tamam, bu da gitti. Oba. Evet, bu maçımızı kazandık. Bu videodan sonra ben Tara'yı 800'e kasmayı deneyeceğim. Eğer kasabilirsem videosunu da çekerim zaten. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Bay bay.